Bir soru binbir cevap. Tatilde sözlük okumak. Yalvaç amca merhaba. Biz sizi şirin mi şirin, tatlı mı tatlı şiirlerinizden, hikayelerinizden, masallarınızdan tanıyoruz. Önümüz yaz tatili. Bu sene okula pek gidemedik. Arkadaşlarımızdan, öğretmenlerimizden ayrı düştük. Zorlu bir yılı geride bırakıyoruz. Şimdi yaz tatili geldi, çattı. Siz çocukken tatillerde ne yapardınız, ne okurdunuz, bize anlatır mısınız? Benim çocukluk yıllarımda okullar tatile girmeden bir gün önce öğretmenimiz sınıf kitaplığı dediğimiz içi 50-60 kitaptan oluşan küçük camlı dolabı açar, her öğrenciye tatilde okuması için bir kitap verirdi. Sonra da herkesin adını kitaplık defterine tek tek yazardı. Amaç bizleri tatilde kitap okumaya özendirmekti. Ama aynı zamanda bu bir tatil ödeviydi. Herkes kitabına gözü gibi bakacak, okul açıldığında da getirip öğretmenine aldığı kitabı sapasağlam teslim edecekti. Belki de bu yüzden bugün bile kitap satın alırken kenarlarında bir çizik, kırık ya da ezik olursa hemen bırakır yenisini alırım. Bu duygu beni öylesine etkilemiştir ki yıllar sonra yazdığım Kitaplarım adlı şiirime bile yansımıştır. Sanırım pek çoğunuz bu şiiri ilkokul 4. sınıf Türkçe kitabınızda okumuşsunuzdur. Ama yine de ben size ondan bir bölüm aktarayım. Kitaplarım, sudan korurum sizi, ölmeyesiniz diye. Çantamda taşırım, düşmeyesiniz diye. Kaplarım üstünüzü, üşümeyesiniz diye. Üzerinize adımı yazarım, kaybolmayasınız diye. İşte o günlerden beri kitaplarıma hep böyle davranırım. Karapınar İlkokulu 3. sınıftaydım. Yine böyle bir yıl sonuydu. Öğretmenimiz dolabı açmış, hepimize kitap dağıtıyordu. Biz kitap okumayı sevmeyenler üçlüsü, ben, Hikmet ve Peker, kitapların tüm sınıfa yetmeyeceği varsayımından yola çıkarak kuyruğun en sonunda yerimizi aldık. Aklımızca tatilde kitap okumaktan kurtulacaktık. Öğretmen de bize tatil ödevi veremeyecekti. Öğretmenin önüne geldiğimizde kitaplar bitmiş ve dolapta yalnız 3 tane avuç içi kadar sınıf sözlüğü kalmıştı. Savaşı kazanmış komutanlar gibi sınıftakilere bakarken öğretmenimiz üçümüzün de eline birer sözlük sıkıştırıverdi. Önce öğretmenimizin bizimle alay ettiğini düşündük. Çünkü bir sözlük nasıl okunurdu? İçinde ne konu vardı ne de bir kahraman. Üstelik de çok sıkıcı olmalıydı. Ama öğretmenimiz oldukça ciddiydi. Kürsünün üzerine bıraktığımız sözlükleri tekrar bize vererek "Üçünüzün de tatil ödevi sözlük okumak" dedi.
Bütün sınıf gülmeye başladı. Hatta bir Hüseyin vardı ki, "Öğretmenim konular çok karışık, bunlar akıllarında tutamaz o kadar şeyi" diyerek bizimle alay etti. Bir ara söylenenlere öğretmenimiz bile güldü. Ama çocuklar işi fazla sulandırınca, "Çocuklar, içinizde arkadaşlarınızla kitaplarını değiştirmek isteyenler varsa değiştirebilir" dedi. Bunun üzerine ortalık birdenbire sessizleşti ve herkes susup yerine oturdu. Biz çok bozulmuştuk. Öğretmenimiz konuşmasını sürdürerek aynen şöyle dedi. Üçünüzün de sözcük dağarcığı biraz kıt. Az sözcükle konuştuğunuz için ne sözlüde ne de yazılıda bilgilerinizi bana doğru dürüst aktaramıyorsunuz. Sözcük dağarcığınızı geliştirmek, kendinizi daha iyi ifade etmenizi sağlar. Sınıfları geçtiniz ama bu benim için yeterli değil. Aslında yaramazlığınızın kaynağı da bu. Şimdi sözlüklerinizi nasıl okuyacağınıza gelince, birinci sayfadan başlayarak anlamını bildiğiniz sözcüklerin yanına bir nokta koyacaksınız. Bakalım kaç sözcükle kendinizi ifade ediyorsunuz? Hep birlikte göreceğiz. Sonra şunu da bilmenizde yarar var. Dünyada bir dilin zenginliği sözcük sayısıyla ölçülür. Bir yazarın dil ustalığı da kullandığı sözcük sayısıyla tartılır. O gün okuldan sonra üçümüz birlikte bizim eve gittik. Hemen sözlüklerimizi çıkarıp bildiğimiz sözcüklerin yanını kurşun kalemle işaretlemeye başladık. Ne yazık ki 2-3 sayfada bir, 3-5 sözcüğün yanına ancak nokta koyabiliyorduk. Hikmet bir ara, "Çocuklar, yoksa biz Karapınar İlkokulu'nda yabancı öğrenci miyiz?" dedi. Gülünecek halimizi ağlamamız gerekiyordu. Durum son derece kötüydü. Demek ki biz her gün toplasak 100 sözcükle konuşuyorduk. O yaz tatilinde her gün sözlük okuduk. Hatta top oynarken bile sözlüklerimiz cebimizdeydi. İşte o günden beri fırsat buldukça sözlük okurum. Bunun çok yararını gördüm diyebilirim. Kim bilir, belki yazarlığımın kapısını da bu cep sözlüğü açmıştır. Bir fırsat bulursanız siz de bir sözlük okuyun. Kaç sözcükle yazıp konuştuğunuzu öğrenmiş olursunuz. Çok sözcükle konuşursak belki birbirimizi daha iyi anlayabiliriz.